Selamlar herkese. Uzun bir aranın ardından tekrardan beraberiz. Geçtiğimiz hafta WrestleMania sezonu başladı ve Raw, NXT, TakeOver'la Hall of Fame ve dün gece smackdown gerçekleşti. Bugün ve yarın WrestleMania günü olacak. Heyecanlı mısınız? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şahsi olarak fikrim, bence bu yılki WrestleMania'da eksik olan bir şey var. İlk günü değerlendiriyor olacağız bu aslında podcast tadında olacak olan videoda. Yarın da ikinci gününü yapmayı planlıyorum. Bakalım WrestleMania'ya WWE nasıl hazırlanmış, doğru hazırlayabildi mi? Bunu konuşuyor olalım. Eğer hazırsanız videomuza başlayalım.
And if you're not down with that, we got 2, 1, 4.
Evet, birinci günün maç kartı şu şekilde yer alıyor. Bobby Lashley karşısında Drew McIntyre olacak. Bad Bunny, Damian Priest'le beraber karşısında The Miz ve John Morrison'la karşılaşacak. New Day karşısında AJ Styles ve Omos'la beraber olacak. Braun Strowman karşısında Shane McMahon olacak. Cesaro Seth Rollins'la karşılaşacak. Ve kadınların Tag Team Turmoil maçı olacak. Ve son olarak da Sasha Banks Bianca Belair'la karşılaşacak. Evet, aslında çok fazla kötü bir maç kartı durmuyor ama bence eksik şey daha var. Yani geçtiğimiz Royal Rumble itibariyle WWE bence WrestleMania çok kötü hazırladı. Daha iyi hazırlayabileceklerini düşünüyorum. Hele ki geçtiğimiz yıldan bu zamana kadar neredeyse 12 ay var ve bence WWE daha da iyisini yapabilirdi. Özellikle Royal Rumble'dan sonra Sasha Banks Bianca Belair maçı çok hafife aldılar. Yani daha da fazla şeyleri yapabilecekken WWE bunu tercih etmedi. Bakalım bir maç kartını yorumlayalım. Sizin de düşünceleriniz varsa umarım vardır. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çünkü sizin yorumlarınızla beraber aslında bu kanal büyüyor diyebiliriz. Evet, podcast tadında olmasını istiyorum. O yüzden çok fazla kesip biçmek istemiyorum bu videoyu. Bakalım WWE WrestleMania 37 neler yapmış, hep beraber inceleyelim. İlk maçımıza bakalım. WWE şampiyonluk maçı. Bobby Lashley şampiyon ve karşısında Drew McIntyre var. Evet, geçtiğimiz sene maalesef pandemi dolayısıyla Drew McIntyre'ın WWE kemer kazanışı biraz suya düştü diyebiliriz. Yani tabii ki de taraftarların orada olması bambaşka şeyler katabilirdi. Tabii ki de WWE şampiyonluk kemeri Çok önemli bir yerdeydi hani maç kartına baktığımızda ki Drew McIntyre gerçekten geçen kazanması gerekiyordu. Büyük ihtimalle de geçen yılı telafi etmek amacıyla bu yıl tekrardan WWE Drew McIntyre tercih etti bu şampiyonluk maçında ve Bobby Lashley de The Miz'den kemeri alarak WrestleMania'ya gitmeye hak kazandı ve beraberinde tabii ki de MVP de olacak. Evet, herhalde son zamanlarda WWE yaptığı en büyük hatalardan biri de Hurt Business'ı ayırmak oldu. Yani ben böyle saçma bir şey görmedim diyebilirim. Yani MVP dediğimiz karakter Bobby Lashley'i neredeyse sudan aldı, bir sirkeledi, kendine getirdi. Aynı şekilde Shelton Benjamin'e de aynısını yaptı ve Cedric Alexander'a da aynısını yaptı. Yani son zamanlardaki en iyi stable diyeceğimiz durumdayken gerçekten WWE senaryonun içine etti diyebiliriz. Bu gerçekten de doğru bir şey. Kesinlikle ayrılmaması gerekiyordu. WWE'nin bence yanlış yaptığı bir kararlardan birindeydi. Şöyle bir duruma bakalım. Bobby Lashley bence şampiyon olması gerekiyordu ve bunca yıldan beri Bobby Lashley'i böyle bir nasıl desem tarzıyla göremiyoruz. Çünkü hep böyle alt taraflarda kalmıştı son zamanlarda. Hak ediyor muydu? Hak ediyordu. Buna karşı hiçbir lafım yok. Ama bence Bobby Lashley'nin karşısında bu yıl Brock Lesnar gibi birisi olması gerekiyordu. Tabii ki de Brock Lesnar şu andaki WWE ile durumu biraz net değil. Gittiğine dair söylentiler de var. Ama Bobby Lashley karşısında Drew McIntyre biraz bu yıl nedense hafif kalıyordu. Daha iyi bir seçenek olabilir miydi? Olabilirdi ama bence bu yıl sanki istediğimiz şey Bobby Lashley Drew McIntyre'a karşı olmaması gibi geldi. Eğer Drew McIntyre maça çıksaydı Sheamus'ı tercih ederdim. Eğer Bobby Lashley Brock Lesnar olmasaydı, hatta eğer The Miz Bobby Lashley'i yenseydi Miz'in karşısında John Morrison'ı tercih ederdim. Zaten birazdan onu da geleceğiz. Miz'le John Morrison takım maçını yorumlarken. Bu maç eksik kaldı gibi geldi. Büyük ihtimalle günün ilk maçı olacağı söylentileri var. Çünkü aslında geçen yıldan beri ilk kez WWE seyircisini konuk edecek, ağırlayacak ve bu yüzden önemli bir maçı önemli bir maçla başlatmak istiyor. Bakalım. Yani Drew McIntyre aslında kazanabilecek gibi de hissediyorum. Çünkü geçen seyirci olmadığı için bunu tekrarlayabilir WWE, demin de dediğim gibi. Bobby Lashley'nin korunmasını Kemeri korumasını isterim de açıkçası. Sizin düşünceleriniz neler? Çünkü ben biraz burada 50-50 gibi kalıyorum. Her ikisi de hak ediyor aslında. Bobby Lashley bakalım kemerini koruyabilecek mi? Evet, ikinci maçımıza geçelim. WWE'nin en sevdiği şeylerden biri de WWE dışındaki ünlüleri kullanmak. Ve bu yılki kurbanımız da Bad Bunny oluyor. Bad Bunny takım maçına çıkıyor. Normalde single maçına çıkacaktı Miz'le beraber. Ancak WWE tekrardan senaryoyu değiştirdi. Bad Bunny'nin yakın arkadaşı Damian Priest karşısında The Miz ve John Morrison'la karşılaşacak. Evet, bu maçı yorumlayalım beraber. Bad Bunny'nin menajer olarak gelmesini daha fazla tercih ederdim. Ve Bad Bunny'nin aslında takım kemeri, takım maçına çıkıyor olmasının sebebi de iyi anlamda İngilizce konuşamıyor olmasıydı ve o yüzden Damian Priest de Bad Bunny'nin yanına geldi. Ve win-win gibi böyle bir durum var. Yani kazan kazan gibi bir durum. Damian Priest Bad Bunny ile beraber WrestleMania takım maçına çıkıyor. Ve Bad Bunny de aslında <laughs> Damian Priest ile beraber gerçi Bad Bunny'nin burada hani kötü olabilecek olan bir şey yok ama takım maçına çıkmaya hak kazanıyor. Sonuçta güreş geçmişi olmadığı için Damian Priest bir nevi ona yardımcı olacaktır. Miz John Morrison'la karşılaşacak. Açıkçası The Miz'in single maçına çıkmasını daha çok tercih ederdim John Morrison'a, hatta John Morrison'a karşı. O yüzden bakalım yani nasıl bir maç olacak. En azından The Miz WWE şampiyonu olmasa bile single maçı da hak eden insanlardan biri. Yani bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani bu maçın kazanı çok net belli. Bad Bunny ile Damian Priest %99 kazanacaktır diye düşünüyorum. Miz ve John Morrison çok fazla negatif yorum aldı. Bu son yayınladıkları single'a karşı Hey Hey Pop Pop olan şarkıları gerçekten de kötüydü. Birçok izleyen WWE seyircisine karşı. Bu maçı çok fazla yorumlanabilecek bir şeyi var mı bilmiyorum ama Bad Bunny ile Damian Priest bu maçı kazanır diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımıza geçelim. New Day takım kemerlerini AJ Styles ve Omos'a karşı koruyacak. Açıkçası yorumsuzum çünkü başka takım mı yoktu diyebilirim. Yani New Day tabi WWE'nin efsanevi takımlarından biri oldu artık. Yani ona karşı hiçbir şeyim yok. Takım kemerlerini kazandılar Cedric Alexander ve Shelton Benjamin'e karşı. Ancak rakipleri AJ Styles ve Omos, hani bir başkasını bulamadınız mı diye isim geliyor. Çünkü hak eden onca takım varken AJ Styles'ın takım arkadaşı olarak Omos seçmesi aslında biraz durumların kötüye gittiğine bir işaret diyebilirim. Çünkü Bu maçtan önce bir söylenti de doğdu. New Day bu maçı kazanacak ve Omos da AJ Styles'a ihanet edecek gibi bir söylentiler dönüyor. Hurt Business'ın olmasını daha çok tercih ederdim çünkü onlar da hak ediyordu. WWE'nin sağ olsun onları ayırarak onları WrestleMania'da saf dışı bıraktı ve geriye de aslında AJ Styles ve Omos kaldı. Açıkçası Hurt Business'a New Day'in tekrardan bir stipulation maçına çıkarak tercih ederdim onların olmasını, ancak AJ Styles'ı bir senaryo bulamadıkları için takım şampiyon maçı kemerini eklediler. Yorumum New Day'in kazanması gerektiği. Bakalım bu maçta neler olacak. Dördüncü maçımıza gelelim. Braun Strowman Sheamus'a, özür diliyorum. Braun Strowman Shane McMahon'la karşılaşacak. Bu senaryoya karşı diyebileceğim aslında hiçbir şey yok. Yani WWE Shane McMahon'ı WrestleMania'da herhangi bir şekilde maç kartına sokuyor ve çok kötü bir senaryo. Yani daha kötüsü olamazdı diyebilirim. Shane McMahon Braun'u salak gibi görüyor senaryoda. O kadar kötü senaryo hazırlandı ki ne diyeceğimi bile bilemiyorum. Yani Braun Strowman Shane McMahon'a ya bilmiyorum, gerçekten biraz sözün bittiği yerde diyebilirim. Çünkü herkesin de böyle düşündüğünü düşünüyorum az buçuk. O yüzden bu maça karşı aslında hiçbir yorumum yok. Bir sonraki maça geçelim. Gerçekten en çok sevindiğim maçlardan birine, Cesaro karşısında Seth Rollins'la karşılaşacak. Gerçekten daha iyi bir maç olamazdı diye düşünüyorum. Evet, yani genel baktığımızda bu maçın da senaryoya alınışı kötüydü. Yani daha iyi bir setup hazırlanabilirdi. Öyle düşünmekteyim. Cesaro artık yani kaç yıldan beri ilk single maçına çıkıyor WrestleMania'da. Gerçekten tebrik ediyorum. Yani WWE artık bunu gördükleri için. Ki geçtiğimiz aylarda artık WWE Cesaro'ya güvenmeye başladı. Buna dair de kemer vermeyi düşündüğünü söylemişti ancak bu gerçekleşmedi. Benim dediğim kemer aslında direkt aslında Universal veya WWE şampiyon kemeriydi. WWE güvenmeye başladı dediğim gibi ve Seth Rollins'e karşı gerçekten de heyecanlanıyorum. Yani inşallah vakit tanırlar. En önemlisi bu benim için. Ve gerçekten seviniyorum her iki yıldıza da. Kaç dakika WWE verecek bu maça karşı?
Cesaro'nun yenmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani son zamanlarda Andre the Giant Battle Royale'ı kazandıktan sonra Cesaro WrestleMania'da göremedik diyebiliriz. Hele ki single maçına hiç çıkmadı. Bu da gerçekten üzücü bir durum, acı verici bir durum. Ve Seth Rollins gibi bir rakiple karşılaşması da alkışlayabilirim ya. Yani Cesaro aslında Shinsuke Nakamura ile de karşı çıkmasına sevinebilirdim. Çünkü onunla beraber takım oluşu ve WrestleMania'ya doğru bir feud gerçekleşmesini tercih edebilirdim. Ama bu maç gerçekten de günü kurtarabilecek maçlar arasında diyelim ve bir sonraki maçımıza geçelim. Ve kadınların Tag Team Turmoil maçında sıra. Evet, kadınların Battle Royale maçı gerçekleşmediği için nasıl kadın yıldızları daha fazla kullanabiliriz diyerekten kadın takım Turmoil maçı hazırladı. Lana Naomi karşısında Dana Brooke ve Mandy Rose, karşısında Riott Squad, Natalya Tamina ve karşılarında Billie Kay ve Carmella eklendi. Sizce kim maçı kazanır ve bu maçı kazanan bir sonraki güne geçiyor ve Nia Jax ve Shayna Baszler'la maça çıkmaya hak kazanıyor. Evet, açıkçası Tamina ve Natalya'nın kazanmasını tercih ederim. Çünkü bu iki yıldızın WrestleMania'da hiçbir şey yapamayışı, veteran oluşları bence bu biraz önemli diye düşünüyorum. Çünkü artık bu iki yıldızın bir şey kazanması gerektiğini gerçekten düşünüyorum. WWE bu yıldızlara çok fazla bir şey veremedi WrestleMania daha önce de. Bakalım yani bu yıl bir şey değiştirir mi bilmiyorum ama büyük ihtimalle Nia Jax ve Shayna Baszler heel karakterler oldukları için bir şekilde bir face takımı kazanır diye düşünüyorum. Lana Naomi ve Riott Squad olması büyük bir ihtimal. Sanki Lana ve Naomi kazanacak gibi duruyor. Reaksiyon da alması gerekiyor taraftarlardan. Çünkü bir sonraki günde de bu sefer Dana Brooke, Mandy Rose karşılarına çıkarsa Nia Jax ve Shayna Baszler'ın reaksiyon almayacak bir takım. O yüzden direkt aslında eleyebileceğimiz bir takım arasında. Lana ve Naomi gerçekten de en kazanabilitesi yüksek olan yıldızlar arasında. Bakalım, büyük ihtimalle tercihen Natalya ve Tamina'yı tercih ederim ama Lana Naomi Riott Squad'da kazanabilir. Aslında her takım kazanabilir söylemiş gibi oldum ama merakla beklediğim maçlar arasında. Ve son maçımıza gelelim. SmackDown'un kadınlar şampiyonluk maçı. Sasha Banks kemerini Bianca Belair'e karşı koruyacak. Royal Rumble'ı kazandı bu Bianca Belair ve Gerçekten en kötü storyline'lardan birine imza attı diyebiliriz WWE. Çünkü Bianca Belair Royal Rumble kazandıktan sonra gerçekten hiçbir şey yapmadı bu iki kişi. Feud olarak yani WWE bu iki yıldıza karşı bir garezi mi var bilmiyorum. Yani show kartına baktığımızda belki de en büyük maçlardan biri olabilecekken storyline'da çok kötü yaptıkları için resmen beklentiyi düşürdüler. Gerçekten üzülüyorum. Yani Sasha Banks Mandalorian'da oynadı ve büyük ihtimalle bu maçı main event'te görmeye çok çok yüksek. Main event'te görebiliriz. O yüzden storyline aslında saf dışı bırakırsak günü bence gerçekten de çalacak maçlar arasında. Sasha Banks büyük ihtimalle kemeri kaybedecek gibi hissediyorum. Çünkü Bianca Belair WWE'nin gözünde gerçekten bir yere sahip şu anda. Heel olarak görüyoruz Sasha Banks'i ve Bianca Belair bu senaryoda face oldu. Reginald'la beraber çok kötü bir senaryoda yer aldı. Yani bu Nia Jax işine girdi. Carmella işin içindeydi. Küçük bir çocuğa verseniz bu senaryo daha iyi yapabileceğine inanıyorum. Zamanlama mı desem bilmiyorum. Aslında WrestleMania genel olarak baktığımızda da yani WWE gerçekten son 6 ayını boşa harcadı diyebiliriz. Çünkü geçtiğimiz yıllara baktığımızda bu şov kartı hafif kalıyor. Yani senaryo anlamında hani çok güzel senaryosu olsun, maç kötü de olabiliyor. Çok kötü hazırlanıp bir maç çok iyi de işler imza çıkabiliyor. Ben açıkçası Sasha Banks'le Bianca Belair maçını bu şekilde görüyorum. Çok iyi bir şey, çok iyi bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Potansiyel çok yüksek. Bakalım yani seyircinin de büyük ihtimalle ilgisinin olacağı bir maç olarak görüyorum. Seyircilerin dönecek olması gerçekten mutluluk verici bir şey ama bence pandeminin sebebiyle mi bilmiyorum. Genel olarak bir beklentim bu yıl WrestleMania'da yok. Ama Thunderdome'dan ayrılışı ve seyirci karşısına çıkacak olması da büyük bir heyecan verici. İnşallah WWE ilk gününü WrestleMania'da çok iyi bir şekilde toparlar diyoruz. Raymond James stadında neler yapacak merakla bekliyor olacağız. Aslında videoyu bitirmiştim ama son olarak eklemek istediğim birkaç şey daha var. WWE'nin senaryosunu kötü hazırladığından bahsetmiştik. Ve bence en büyük belirtilerinden biri de Bayley gibi bir yıldızın WrestleMania'da olmayışı, Charlotte Flair'ın bu WrestleMania'da tabii ki de Covid atlatıyor şu anda. Yani Covid döneminde ve aslında negatif çıkmasına rağmen WrestleMania'nın kartında yer alamayışı, Rey Mysterio ve Old Dominic'in WrestleMania kartında olamayışı, Andre the Giant Battle Royale'ın maçının SmackDown düzenlenmesi, bunun gibi birçok sebep WrestleMania kartının kötü oluşuna aslında bir işaret diyebiliriz. Ya SmackDown şovunu iyi yapmaya çalıştılar. Yani bazı iyi noktalar vardı. Ona karşı bir şeyim yok ama Bayley gibi bir yıldızın gerçekten de bu yıl WrestleMania kartında olamayışı, hiç adının geçmemesi gerçekten hayretler verici bir durum. Kimileri şöyle bir yorum yapıyor. WrestleMania'nın hostunun Bayley olması gerektiğini ve WrestleMania'da Ding Dong Show'unun görebileceğimize bir işaret olduğunu söylüyor. Bakalım yani inşallah Bayley'i WrestleMania'da görürüz. Hatta şöyle bir söylentiler de var ki Bayley Ding Dong Show'unu yapacak, gerçekleştirecek ve konuğu da Becky Lynch olacak gibi bir söylentiler var. Buna kadar %100'lük bir durum taşıyor bilmiyorum. Ama gerçekten de birkaç şeyin eksik olduğu çok nadir. Yani bu belli oluyor. Gözlerden kaçmıyor değil. Bence Andre the Giant Battle Royale'ın WrestleMania düzenlenmesi gerekiyordu. Tabii ki de pandeminin nedeni olabilir. Bu kadar çok fazla güreşçinin seyirciler arasında yer almaması gerektiği gibi bir prosedür olabilir ama dediğim gibi yani daha iyi, gerçi kaç kere daha diyeceğim bilmiyorum ama bakalım. Bu arada WrestleMania'da geçen pandemiden beri en fazla kapasiteli seyirci oranına sahip olacak. %75, %80 gibi bir orana sahip olacağı söyleniyor WrestleMania'nın. Bu heyecan verici bir durum. Ya iki günlük bir şovu tek güne mi indirmek daha iyi olurdu veya gerçekten iki gün daha fazla seyirci almak gibi böyle bir anlayışları olabilir. Okey, yani buna karşı bir şey diyemeyiz ama genel olarak baktığımızda ilk günde de yanılmıyorsam 7, aynen. İlk günde de 7, ikinci günde de 7 maçımız var ama bu 7 maç gerçekten çok iyi mi? Yani toplamda 14 maç yerine daha iyi bir maç kartı hazırlanabileceğini düşünüyorum. İnşallah çok şahane bir WrestleMania sezonunu kapatırız. Bu videoluk bu kadar diyelim. Eğer sizin de yorumunuz varsa aşağıya bırakmayı unutmayın. Gerçekten WrestleMania günündeyiz. Herkesin WrestleMania haftasını kutlarım. Yarın da büyük ihtimalle podcast tadında bunun gibi bir video gelir. Bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.